Bir durum var arkadaşlar. Bunu artık söylemem gerekiyordu. Belki üzüleceksiniz. Belki işte yani yanlış anlayacaksınız ama hani bunu söylemem gerektiğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Sonuçta siz de bunu çok istiyordunuz ve yaptık ama bir şeyleri yürütemedik. Öyle söyleyeyim. Bunu zaten geçen hafta falan söyleyecektim ama hani belki hani bir yerlerden bir şeyler ayarlarız da olmaz diye bekledim ama ayarlayamadık, öyle söyleyeyim. Kara Esports'a veda etmek zorundayız. Çünkü bütçesel sorunlardan dolayı yani ekosistem böyle kendi kendini çevirmiyor, öyle söyleyeyim. Çok eksiye giriyor her ay.
Abi alıştıra alıştıra söyleseydim biraz.
Abi direkt de söylenmez ama ya.
Ya çok üzgünüm. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Bayram bayram böyle bir haber vermek istemezdim ama çok zor. Gerçekten zor dostlar. Birkaç işte sponsor ayarlamaya çalıştık ekstra. Fakat onlardan da dönüş gelmedi. Ülkemizde biliyorsunuz ki dolar sürekli artıyor ve şu anda hani yatırımcılar falan sıcak bakmıyor hani yatırımlara. O sebepten dolayı maalesef üzülerek söylüyorum. Bir süreliğine Kara Esports kapanmak zorunda. Öyle söyleyeyim. Yani bu seneki PMCL hakkımız varsa bile daha açıklanmadı partnerlikler, katılamayacağız. Ama seneye çok daha güçlü bir şekilde döneceğimizin sözünü verebilirim.